Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kendi haritalarımı test edeceğim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün kendi haritalarımı test edeceğim. Arkadaşım olmadığı için maalesef kendi başıma deniyorum. Aga be. Evet arkadaşlar, ilk map'imiz bu su, kuşatma. Arkadaşlar neden böyle bir map tasarladığımı söylüyorsanız da, yani neden bu map'in adını böyle yaptın diyorsanız da, yani bunu şaka amaçlı. Arkadaşlar üzgünüm. Burayı böyle planlamamıştım arkadaşlar ya. Arkadaşlar biraz internetim kasıyor olabilir. Arkadaşlar bu map böyle işte, yani çok bir şey yok. Bu map de aslında troll map'ti. Buna Mike seçmem lazımdı ama arkadaşlar çok üzgünüm. Hatta bak durun, ben size Mike'ı göstereyim. Bu map'i göstereyim size hemen. Olay robotların tamamen orada kalması. Robotlar hiçbir şey yapmadan orada duracaklar. Arkadaşlar eskiden böyle bir güncelleme vardı ama artık yok. Niye dersiniz ben de bilmiyorum. Supercell oyundan kaldırmış. Aslında güzel bir bug'dı. Bir sürü robot böyle etrafta sıkışabiliyordu. Arkadaşlar biraz bekleyelim. Arkadaşlar yanlışlıkla bir tane vurdum. Özür dilerim. Ve arkadaşlar robotumuz burada kalıyor. Olay tamamen bu yani arkadaşlar. O kadar da çok bir şey yok yani. Ama arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. İnternetim kasıyor biraz. Neyse arkadaşlar diğer map'imize geçelim. Bu map'in adı da hile arkadaşlar. Eğer istediğim yere gelebilirsem Heh. Arkadaşlar bak. Bu map'in mantığı buradaki kişiler bize dokunamazlar. Hatta arkadaşlar bekleyin, buralarda bir kişi olsun. Bakın şimdi ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Yani bize asla dokunamayacaklar. Tamam, ateş edebilecekler ama dokunamayacaklar. Arkadaşlar Poco'yu neredeyse öldürecektim. Poco Noko. Arkadaşlar neredeyse Poco'yu öldürecektim ya. Arkadaşlar bakın, buranın da mantığı böyle. Eğer arkadaşlarınızı trollemek istiyorsanız bu map çok uygun bir map. Çok kolay bir map aslında yani yapması. Arkadaşlar VS başladı. Ve arkadaşlar troll. Burası troll map. Evet arkadaşlar, burası troll map. Evet arkadaşlar, burada trolle yine biz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Poco noob çıktı. Evet arkadaşlar, bu map'imiz de böyleydi. Başka map'imize geçelim. Videoyu biraz kısa kısa tutmalıyım. Arkadaşlar bu Emz hilesiydi aslında. Yani Emz havada kalacaktı. Bunun yerine başka bir haritam vardı arkadaşlar benim. Arkadaşım dedi ki gel bunu deneyelim dedi. Ben de tamam dedim. O yüzden o map'i saymıyoruz. Bu map'i sayıyoruz.
Ve arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bunu söyleyin. Bu yarasa değilse, bu map yarasa değilse gerçekten de körsünüz yani. Yarasaya benziyor, bakın yarasaya benziyor. Arkadaşlar sizce nasıl map'im? Arkadaşlar bence map'im çok güzel. Niye derseniz map'in mantığı çok güzel ve yarasa şeklinde. Arkadaşlar görmelisiniz, bunu yapmam çok uzun zamanlar aldı. Yani şu ayrıntısına kadar yaptım yani. Simetriğine kadar yaptım arkadaşlar ve çok yoruldum gerçekten. İnşallah bu map'i beğenirsiniz ve kanala abone olursunuz ve like atarsınız. Yani inşallah kanala abone olup ve like atarsınız. Yani bir like'ınızı alırım yani. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bu map için en az 2 kişi lazım. Map'i size göstere göstere dolaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çok özür dilerim ya. Bu map'i size tanıtamadım. Vallahi çok özür dilerim arkadaşlar. Ne yapsam ne desiniz haklısınız. Arkadaşlar ya. Ota bastığımdan dolayı sürekli böyle oluyor. Aksesuar kullansam aslında. Arkadaşlar ya. Bir arkadaşımı çağırmak zorundayım da arkadaşlar çok üzgünüm. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar evet anlaşma söyledim arkadaşıma.
Evet arkadaşlar, bu map'i tanıtıyorum. Arkadaşım hazır verirse. Evet arkadaşlar, map'i tanıtmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, map'in böyle yani. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bakın. Eğer arkadaşlarınızın size bir şey yapmasını istemiyorsanız bu map'te buralarda durabiliyorsunuz. Ve bakın ben de durdum. Ve yardım edelim. Evet arkadaşlar, map böyleydi. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hatta size buraları da göstereyim. Buralarda böyle arkadaşlar. Haritamı beğendiyseniz lütfen kanala abone olun. Evet arkadaşlar, görüşürüz.